Şimdi objeleri silmeyi göstereceğim. Ee, objeleri silmek demek ne demek? Önce düzlem seçip ve çizime başlayayım. Şimdi diyelim ki şöyle rastgele çizimler yapıyorum. Escape dedim. Tekrar çizgi komutuna geldim. Şöyle, şöyle tekrar geliyorum gibi. Bir tane de şöyle daire yapayım. Nasıl seçtiğimi hızlıca, biraz hızlı oldu gerçi size ama şöyle yapayım. <laughs> Yani e, daireyi şöyle mouse'umun sağ tuşuna basılı tutup sola doğru çektiğimde, hatta şunu da varsayıları bir sıfırlayayım. Mouse kısa yolumu kişiselleştir. Fare hareketleri varsayılana sıfırla. Okey. Ve tamam. Şöyle mouse'umun sağ tuşuna bastığım zaman daire komutuna giriyorum. Sağ tuşuna basılı tutup aşağı doğru çektiğimde dikdörtgen, sağ tuşa basılı tutup sol tarafa doğru çektiğimde çizgi komutuna giriyorum. Şimdi diyelim ki böyle, hatta şöyle biraz daha büyüteyim. Demek istediğim daha iyi anlaşılsın. Şimdi diyelim ki ben bunların bir kısmını silmek istiyorum. Yani şöyle pencere içerisinden şöyle mouse'un sol tuşuna basılı tutup çizim hariç, bakın çizim tutup e, çekmeyin, çizim oynar yerinden sağa sola. Boşlukta bir yerde geliyorum, sol tuşa basılı tutuyorum ve hepsini içine alacak şekilde işaretliyorum. Seçtiğim zaman klavyeden delete tuşuna basarsam hepsi gider. Silindi. Kontrol Y, Yozgat'ın Y'si, Kontrol Y tuşuna bastığım zaman geri gelir. Niye gelmedi? Şuradan gir diyelim. Normalde Kontrol Y tuşuna bastığımız zaman geri geliyor ama şu S P sıfır sürümünden kaynaklanıyor olabilir. O demiştim videonun başlarında da S P sıfır sürümlerini gerçek imalatta kullanmayın. Sorunlara yol açabilir. Ee, neyse. Hepsini işaretlediğim zaman ve klavyeden delete tuşuna bastığım zaman silebildiğim gibi sağ tuş yapıp buradan da gelip sil dersem yine aynı şekilde siler. Geri geldim. Şöyle yine aynı şekilde seçip şurada bir yerde bırakırsanız bakın daireyi tam kapsamadı. Şu yukarıdaki çizginin tamamını da kapsamıyor. Görüyor musunuz? Bak bu şekilde bıraktığım zaman daireyi seçmez. Bu çizgiyi de seçmez ve sadece oranın içerisinde kalanları siler. Ve delete dediğimde sadece onlar gider. Neden? Seçiyorum. Bakın dairenin tamamını seçmiyorum. Ve şu yukarıda duran şu çizginin de şey pardon şu çizginin de tamamını kapsamadığı için şurada bir yerde durduğum için ben şu çizgiyi kapsamıyor. Görüyor musunuz? Çizgiyi kapsaması için şu çizginin kontrol noktasından sağ tarafa doğru bir miktar geçmem gerekiyor ki o çizgiyi de kapsasın. Bakın bu sefer bunu kapsamadı. Yine aynı şekilde sol tuşa basılı tutup sağ tarafa doğru çektiğimde onu da kapsa diyorum.
Şöyle bu sefer o da gider. Seçim filtresi önemli. Bunu böyle dikdörtgen şekilde seçmek istemeyebilirsiniz. Bakın sağ klik yapıyorum. Şöyle şuraya sağ klik yapıyorum. Ve burada neredeydi? Hı, şurada. Seçim araçları. Sağ klik yaptığım zaman, sağ tuşa bastığım zaman seçim araçları ve burada kement seçimi var. Kement seçimine geldiğim zaman bakın artık kare olarak değil. Yani kement bir şekilde seçim yapabiliyorum ben. Görüyor musunuz? Şöyle, şöyle seçim yapabiliyorum. Yani sadece burada e, ne işe yarar mesela? Mesela sadece şu iki çizgiyi silmek isteyebilirsiniz. Ki silemezsiniz tabii tamamen içine almadığınız için. Şöyle diyelim, sadece sadece şu çizgiyi silmek isteyelim. Geldim. Bunu şöyle kement içine aldım. Ve bakın, gerçi onu da seçti. Şöyle kement içine aldım. Kement içine almadıklarım da seçiliyor bunda. İyi. Sorun değil. Bir. İkincisi şu şekilde şunu da işaretlersem. Bakın he, bunda şöyleydi, özür dilerim. E, kement seçiminde parçanın sadece üstünden geçip tabi belli bir kısmını e, biraz daha şöyle alırsak eğer belli kısmının bir kısmının üstünden geçip e, alırsak eğer onu siler. Yani şeydeki gibi değil. E, kutu seçimindeki gibi değil. Kutu seçimi tersine çevir butonu var bir de. Seçimi tersine çevir dediğim zaman seçilmiş olan kalır, diğerleri seçilir. Ve buradan da gelip tekrar kement se- seçimi tersine çevir dersem orijinaline geri döner. Şimdi burada kement seçimi ne işimize yarar? Açıkçası çok fazla işimize <laughs> yarayacağını zannetmiyorum. Kutu seçimi benim için daha e, mantıklı geliyor. Ama kement seçimi de şöyle olabilir. Mesela çok karışık bir çiziminiz vardır. İşte ne bileyim şöyle. Seçtim, tamam. Şimdi kutu içerisine alıp ben sadece şurayı silmek istiyorum diyeceğim. Bakın, bakın hepsini almıyor. Şimdi bu durumda gelip kement seçimine geçersem eğer, şöyle burayı işaretlersem hepsini alır. Delete dediğim zaman da gider. Seçim filtresi önemliydi. Ee, kullanacaksınız çünkü bunu. Seçip hepsini şöyle şu şekilde işaretleyip delete dediğiniz zaman hepsini siler. Seçim filtresi bu kadar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.